Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aklımdaki kişi hakkında ne düşünüyor açılımı yapacağım. Klasik olarak iki deste ayarladım. Birinci destemiz beyaz, ikinci destemize de sarı çiçeği koydum. Siz beyaz çiçek, sarı çiçek diye de seçebilirsiniz. Birinci deste, ikinci deste diye de odaklanabilirsiniz. Eğer iki deste de sizi seçiyorsa, çok karar veremiyorsanız iki desteden de alacağınız mesajlar vardır. O yüzden tüm videoyu da izleyebilirsiniz. Merhabalar, birinci deste yani beyaz çiçeği seçen arkadaşlar. Sizin aklınızdaki kişinin enerjisine baktığım zaman çok kararsız olduğunu görüyorum. Özellikle sizinle alakalı. Gerçekten çok büyük bir kararsızlık yaşıyor. Sizden uzaklaşmak istiyor. Yani kafasında hiç olmazsa böyle bir düşünce var ama bunu yapamıyor. Bu istemediği bir durum. Sizden gitmeyi istemiyor ama sizinle de kalamıyor. Aşıklar kartı enerjisi gelmiş. Zannediyorum ikiniz de birbirinize aşıksınız. Fakat burada bir yanlış anlaşılma durumunun olduğunu görüyorum. Yani tam olarak iki taraf da ne istediğini birbirine yansıtamamış. Size değer veriyor. Gayet yüksek bir değer bu hatta. Siz de kafanızda zannediyorum onu böyle bir tartıyorsunuz ama bu kişinin daha fazla bir sizinle alakalı analiz yapmaya çalışıyor. Sizin konuştuklarınızı, paylaştıklarınızı, işte beğendiğiniz şeyleri, arkadaşlarınızı, bulunduğunuz ortamları bu kişi sizden daha fazla nasıl desem analiz etmeye çalışıyor. Birazcık böyle bir teklifle de gelmek istiyor, bir adım atmak da istiyor ama bu adımın da ben gizli bir adım olacağını görüyorum. Çünkü hani kartlardan da bakınca sizden biraz çekindiğini görüyorum. Bu kişinin özellikle sizden çekinme enerjisi var. Yani size gelip bir şeyleri söylemeye, bir teklifte bulunmaya, nasıl desem bir böyle şeyi var. Korkusu var. Çünkü siz çok güçlü bir duruş sergiliyorsunuz bu kişiye karşı. Kafasında bayağı güçlü bir imajınız var. Ki zaten şu aşağıdaki kartı siz göremiyorsunuz. Vahşi dişi kartı geldi ve güç kartı geldi. Şuradan da gelen yüksek benliğinizdeki kadın figürüne bakarsanız bu üçü de aynı enerjiyi taşır. Sizin yüksek oranda bu kişiye karşı koyduğunuz bir güç var. Ve bu kişi ne yapacağını bu sebepten ötürü bilemiyor. Yani evet, aklında bir adım atma, bir gelme düşüncesi var sizinle alakalı, bu yüksek. Ama diyor ki ben bu kişiye adım atarsam, iletişim kurduğum zaman ya beni reddederse, ya işte benim istemediğim şeyleri yapmak isterse, yani daha doğrusu benim istediğim şeylere onay vermezse, benimle ilerlemek istemezse, ya da onun böyle zora sokacak hareketlerde bulunursanız bu kişinin biraz böyle bir korkuları olduğunu görüyorum. Özellikle sizinle alakalı. Enerjisinde zaten Dört yönün melekleri, yüksek benliğiniz ve dönüşüm kartıyla. Şimdi şuradaki para prensi ve para şövalyesinin de eşliğinde ben şunu söyleyebilirim. Bu kişi sizinle ilişkisinin boyutunu değiştirmek istiyor. İşte arkadaşsınızdır, flört olmak istiyor, sevgili olmak istiyor. Flörtsünüzdür, sevgili olmak istiyor. Aranızda iletişim yoktur, İletişim kurup bir flört başlangıcı yapmak istiyor mu? Evet istiyor. Ayrılmışsınızdır. Şu an ayrılık enerjisindesinizdir. Bunu da değiştirmek istiyor. Bu konuda hiçbir şekilde probleminiz olmasın. Özellikle bu düşüncesi yüksek. Dört yönün melekleri ve yüksek benliğiniz. Bu kartlarda şimdi yüksek benliğiniz sizin aslında istediğiniz, siz bu kişiyi onay verirseniz, siz bu kişiyi isterseniz bu kişi sizin hayatınıza çekilecek. Bu enerji olarak da böyle. Ne kadar istiyorsunuz, nasıl bir enerji var ama ben burada çok fazla sizin de kararsız enerjide kaldığınızı görüyorum. Çok fazla kararsızlıklar var. Siz de bu kararsızlık enerjisinden çıkmanız gerekiyor. Eğer siz bu kişiyi isterseniz evet olacak mı? Olacak, bu ilişki olur. Siz bu kişiyi istemsiz olarak çekersiniz. Çünkü şimdi bazı ilişkiler vardır, kadın hakimdir. Bazı ilişkiler vardır, erkek hakimdir. Buradaki ilişkide hakim olan enerji dişi enerji. Genelde videomu izleyenlerin de dişi enerjide olmasından ötürü ben şunu söyleyebilirim ki burada siz istediğiniz takdirde bu kişiyi hayatınıza çekebilirsiniz. Çünkü sizin düşüncelerinize, sizin ağzınızdan çıkacak bir kelimeye bakan bir enerjide. Yani sadece enerji olarak onu istediğinizde kafanıza koyarsanız bile, yani A kişisiyle ilişki yaşamak istiyorum, bu düşünceye bile girerseniz çok rahat bir şekilde sizin ilişkinizin formu değişecek. Ufak bir adım atmanız dahi, yani bir mesaj atmanız, işte takipleşmiyorsanız takipleşmeniz, bir iletişim kurmanız bile bu kişiyi harekete geçirmek için yeterli olacak. Ama dediğim gibi kararlı bir yapıda ilerlemeniz gerekiyor. Burada bazılarınızın iletişiminde kesiklikler olduğunu görüyorum ben. Sizin ilişkinizin, yani bu kişi hiç olmazsa şu enerjide, ben bu kişiyle iletişime geçersem bir şekilde evet olur mu? Olur. Ama hep burada bir saklanma enerjisiyle konuşmalar olmuş. Adam akıllı bir enerjiyle oturup konuşma olmamış. Hep böyle bir arada kalma enerjisinde ki zaten bakın aklım karışık, kalbim karışık, şu an bir ilişkiye hazır değilim. Benden ne yapmamı istiyorsun? Bunları böyle çözememiş, sizinle alakalı büyük, büyük böyle soru işaretleri olan bir kişi ve sizinle alakalı soru işaretlerini kaldırmak için yapması gereken tek şeyin de aslında iletişim olduğunu biliyor bu kişi. İletişime geçmek istiyor mu? Evet istiyor ama sizden korkuları, çekinceleri var. Bu sebepten ötürü ben birazcık daha bir iletişimde sizin yapmanız gereken bir adım olarak görüyorum. Eğer ki siz bu kişiye bir adım atarsanız, bir Ufak bir şey, yani bu kişi hani böyle şey gibi ya patlamaya hazır bomba gibi ufak bir şey yaparsanız hemen böyle bir gelmeye, bir şeyler konuşmaya meyilli bir insan. Yapı olarak da ben zaten konuşkan bir insan olduğunu görüyorum. Burç gruplarından bahsedeyim. Ben burada toprak ve hava enerjisi aldım. Özellikle toprak çok fazla var. Ateşten aslan var. Topraktan 3 grubu da gördüm. Yani spesifik herhangi bir burç yok ama Oğlak, Başak, terazi, ağzımdan çıktı terazi. Oğlak, Başak, Boğa. Terazi, Kova, İkizler enerjisi de var ki zaten çözüm yolu iletişim kartı da İkizler enerjisinde geldi. Özellikle İkizler Burcu'nu söyleyebilirim. Geriye kalan 4 element de var aslında. Ateş de var, hava da var, su da var, toprak da var ama en yoğunlukta hava ve toprak olduğunu söyleyebilirim. Özellikle toprak enerjisi çok hakim ve bu kişi size gelirse de bir toprak enerjisiyle gelecek. Şundan dolayı söylüyorum. Bakın para şövalyesi. Toprak enerjisinde olan her şey sabit olarak ilerler. Yani kalıcı adımlardır, kalıcı şeylerdir. Yani bitişi de kalıcı olur, başlaması da kalıcı olur. Bunu söylemek istedim. Bu kişinin zaten aşk enerjisine baktığım zaman da aklım karışık, kalbim karışık diyor. Bir dediğim gibi ne yapacağını çözemiyor. Aşık, yani aklım karışık, kalbim karışık derken seviyor mu? Evet seviyor. Aşık mı? Evet aşık. Ama burada aklıyla kalbi arasında kalmış bir kişi olarak söyleyebilirim ki zaten şuradaki para ikilisi kartıyla da aynı enerjiyi taşıyor diyebilirim. Bir ilişkiye hazır mı? Hayır değil. Çünkü sizin ne yapmak istediğinizi bilmiyor. Sizden gelen enerjiyi tam bilmiyor ki zaten hemen gelen benden ne yapmamı istiyorsun kartı da bunun ne derler ona? Güçlendirici örneği. Siz kafanızda koyduğunuz takdirde bu kişiyle ilerlemek istiyorum dediğiniz takdirde bu kişinin hani enerjisi aşıklarda, aşıklar enerjisiyle size, yani size karşı olan aşkı aşıklar enerjisinde bu kişinin çok rahat bir şekilde sizin hayatınıza geri geleceğini veya başlangıç aşamasındaysa ilerleyeceğini söyleyebilirim. Şu an eğer böyle hani flört enerjisindesiniz, aklım karışık, kalbim karışık, şu an bir ilişkiye hazır değilim gibi bir enerjisi varsa siz bu enerjide olmayın. Siz bu kişiyi yönlendirmeye çalışın elinizden gelince, çünkü sizin ağzınızdan çıkacak bir söze bakıyor bunlar. Ve vahşi dişi kartıyla da zaten siz biraz onun gözünü korkutmuşsunuz. Ve ilerlemesinde pozitif olacağını düşünüyorum. Burada olumlu yönde bir ilişki olacak, evet olacak ve bakın zaten yolculuk kartı da geldi şaman kehanet kartlarından. Yani siz bu kişiyle bir ilişkiye başlayıp bir yolculuk, bir ilişki yolculuğuna gireceksiniz.
Sizinle zaten bir ilişkiye başlama isteği de mevcut mu? Evet mevcut. Ve zaten aranızdaki enerji bakın romantizmle. Yani siz olmuşsunuz diyebilirim tam olarak. Benim söyleyebileceklerim bu kadar. Merhabalar. İkinci deste sarı çiçeği seçen arkadaşlarımız. Öncelikle sizin aklınızdaki kişinin enerjisinde kesinlikle bir iletişime geçme, sizinle alakalı bir konuşma, bir haber alma, haber verme enerjisi o kadar fazla var ki yani bu kişinin size bir şeyler gösterme çabası var özellikle. Sizi bir oturaklı, ne istediğini bilen, ne yaptığını bilen aslında biri olarak görüyor bu kişi. Yani Tılsım Kraliçesiyle kendinden emin bir insan olarak görüyor. Sizinle birlikte olursa fakat yani ne yapacağını, ne edeceğini çok kestiremiyor. Yani yıldız kartıyla hani yan geldi. Yani sizinle birlikte olursa ne böyle yıldızının enerjisinin çok parlayacağını düşünüyor, ne de böyle birlikte olursanız kötü olacağını düşünüyor. Aslında sizi çok da böyle çözememiş bir insan diyebilirim. Yani sizin ne yapmak istediğinizden emin adımlarla ilerlediğinizi biliyor mu? Evet biliyor ama sizin kafanızda tam olarak ne döndüğünü, onunla alakalı ne düşündüğünüzü bilemediği için çok böyle bu kişi arada kalmış enerjide ve hani 7 kart aldım, 3 tanesi yan şekilde geldi. Kartlarınız genel anlamda enerjiniz pozitif, güzel, evet ama bir kararsızlık hakim. Yani bu kişi sizi çok askıda görüyor. Ne yapacağını bilemiyor sizinle alakalı. Düşüncelerinde bile böyle tam bir eminlik yok. Ya burada bir bitmiş enerji var mı? Evet var. Burada ayrılmış insanlar var. Bir ilişki yaşanmış. Aslında ilişkide şöyle bir yaşanma kupa üçlüsünden dolayı belki bir flört enerjisinde kaldınız. Siz çok böyle birbirinizi tanıyamadınız. Hani burada zaten hani ne istediğinizi bildiğine emin. Yani sizin yapınızı çok çözememiş bir insan var. Ve zaten sürekli olarak haber verme, kendiyle alakalı bir şeyler göstermeye çalışan bir insan enerjisinden ötürü bir flört enerjisinde başlanmış, bitmiş olabilir. Ve burada ben uzun yıllardır da, belki yıllardır ağzımdan kaçtı, aylardır yani uzun zamandır haber alamadığınız, iletişime geçemediğiniz insan olduğunu düşünüyorum. Burç gruplarından az önce geç bahsetmiştim. Şimdi biraz daha erken bahsedeyim. Su ve ateş burada. Yani yengeç, balık, akrep, koç, aslan, yay enerjisi aşırı hakim.
Size karşı duyguları yüksek mi? Aşırı yüksek. Yani sizin de ona karşı hisleriniz olduğunu biliyor. Az çok anlıyor. Ama bu kişinin enerjisi, yani size karşı olan sevgisi o kadar yüksek ki kupası geldi bakın. Yani bazı şeyler aşıyor, aşmış kendini yani. Hani kupayı dolduruyor, taşırıyor. Fakat çok yorgun bir insan bu. Size karşı düşünceleri çok çok yorgun. Artık sizinle alakalı düşünmek dahi istemiyor. Aklına gelin dahi istemiyor. Yani nasıl desem, bir yorgunluk, bir savaştan çıkmış, işte ne yapacağını bilemeyen yorgun bir asker var burada. İlk başta eğlenmiş mi? Evet eğlenmiş. Sizin eğlenceli bir yanınızda olduğunu biliyor mu? Biliyor. Ama tekrar ilişki olursa aynı şey yaşanır mı? Aynı olay olur mu? Ondan çok emin olamıyor. Ki zaten birlikte olursanız bakın kupa onlusu kartı yan geldi. Yani birlikte olursanız olacağınızı biliyor. Yani güzel olacağınızı biliyor ama o enerjiye gelemiyor. Bir hani böyle adım atabilme enerjisine giremiyor. Enerji de var mı? Evet. İsteği var mı? Var ama bir türlü buna kendini hazırlayamıyor. Çünkü belki flörtünüz çok uyuşamadınız, bitti. İlişkiniz vardı, çok uyuşamadınız, bitti. Tekrar aynı şeylerin yaşanmasını istemiyor bu kişi. Bu sebeple nötrde birazcık böyle bir yan enerjide, orta enerjide, yani hani sayı doğrultusunda ne eksilerde ne artılarda, sıfıra yakın bir yerde. Evet artı da tabii ki de hani böyle size adım atmak için, ya bu ilişki bazında hiç olmaz. Özellikle de düşünceler hep ilişkiniz ne yönde olur. Size karşı sevgisinden emin mi? Emin, emin. Sizin karakterinizi beğeniyor mu? Evet beğeniyor. Sizi fiziksel olarak beğeniyor mu? Evet beğeniyor. Ama sizinle bu kişinin daha çok hani siz geldiğiniz zaman aklınıza bir ilişkimiz olursa ne olur sorusu ve burada da tam emin olamıyor. Gözünü tam böyle nasıl diyeyim kestiremiyor. Gözüne tam kestiremiyor. Bu sebeple nötrde bir tam olarak nötr diyebilirim aslında. Ne böyle olumsuz düşünüyor ne çok böyle olumlu düşünüyor. Tam arada kalmış bu kişi. Bu kişiyi sizin ikna etmeniz gerekiyor birazcık. Yani açık konuşmak gerekirse. Şimdi şifalanması gereken bazı şeylerin olduğunu biliyor bu kişi. Aranızda yani çözülmesi gereken, konuşulması gereken, şifalanması gereken, belki geçmişteki ilişkilerinden gelen olabilir. Belki de işte normal olarak olabilir. Ama bir şifalanma enerjisinde olmanız gerektiğini biliyor mu? Evet biliyor. Bu kişinin enerjisi bölünmüş. Zaten değnek dokuzlusu da bunun habercisiydi az çok. Bir bölünme enerjisi var. Yani dediğim gibi uzun zamandır belki konuşmadığınız, iletişimde olmadığınız biri için seçtiğiniz bu desteği. Burada bölünmeler olması çok çok doğru. Çok çok olağan daha doğrusu. Ama kutsal tapınak kartıyla da aslında bu kişinin hani böyle birazcık ilahi boyutta, işte dini boyutta belki de bir nasıl desem geleceğini, bir şeyler olacağını, hani bir iletişimin muhakkak bir şekilde olacağını düşünüyor ve biraz böyle ben bir işaret beklediğini de düşünüyorum bu kişinin. Yani bir yerden bir işaret gelsin. Bu dini boyutta bir işaret. Sizin yapabileceğiniz bir şey çok olduğunu düşünmüyorum. Hani bu enerjide hiç olmazsa. Burada yani spesifik burç olarak koç da diyebilirim. Çünkü harekete geçme zamanı yeni ay koçta gelmiş. Bir şöyle de düşünüyor. Evet, şu karşılıksız aşk hayal kırıklığı. Burada biraz senaryolarımız böyle geniş. Sizin ondan koptuğunuzu belki de, yani eskisi gibi o sizi eskisi gibi seviyor mu, ilk zamanki gibi seviyor mu? Seviyor. Ama sizin onu böyle eskisi kadar sevmediğinize inanıyor olabilir. Belki ondan koptuğunuzda, hayatın akışına uyum sağladığınızı düşünüyor olabilir. Ve bu sebepten dolayı karşılıksız aşk hayal kırıklığı. Yani bir sizin belki sevginizden çok emin olamıyor. Ve hani harekete geçmesini engelleyen durumda o olabilir. Çünkü enerjisinde harekete geçme var ama bunu bir şekilde cesaret edip yapamıyor. Ki zaten harekete geçtiği zaman da egosunun incinmesinden birazcık ben korktuğunu görüyorum. Bakın burada Jaguar kartıyla da sizi çok fazla stalkladığını da söyleyebilirim bu kişi. Yani takipleşiyorsunuzdur, takipleşmiyorsunuzdur, işte konuşuyorsunuzdur, konuşmuyorsunuzdur ama çok fazla bir şeyi var. Nasıl desem size? Bir gözleri sizin üzerinizde. Gök gürültüsü ve İnka haçı. Ya ben bu kişinin özellikle İnka haçı ve şurada gelen kutsal tapınak kartından dolayı şunu rahatlıkla söylemiyorum ki bu kişi dini bir şey bekliyor. İşaret bekliyor aslında bir şeylerin olması için. Belki bir duası var, bir şeyin kabul olmasını bekliyor ama bir şeyleri bekliyor, net bekliyor burada. Biraz sizinle kavgalı bir şekilde ayrılmış da olabilir bu kişi. Yani böyle çok kırgın olabilir, biraz böyle bir güç savaşı yaşanmış olabilir. Bu sebepten ötürü de sizin hakkınızda biraz da aslında hani böyle okey karakterinizi falan beğeniyor ama çok böyle kavgaya müsait bir yapınız olduğunu düşünüyor olabilir. Bu da ufak böyle negatif bir şey söylemek zorundaysak. Şimdi eril dişil enerji kartlarından baktığımız zaman ailem ve çevremde sorunlarım var diyor. Burada ben nedense şöyle gördüm. Belki çevresinden, ailesinden sizinle alakalı olumsuz şeyler duyuyorsa, yani anlattığı zaman olayı yok olmaz işte o kız seni sevmez, bu çocuk sana bakmaz falan gibi böyle bir şeyler alabilirse ben bu tarz böyle bir sorunlar olduğunu görüyorum. Birazcık böyle dolduruşa gelme olabilir. Çok dolduruşa gelen bir yapısı yok ama ince ince işleniyor olabilir.
<laughs> İkinci kartımız rüyalarımda seni görüyorum. Ya zaten dini boyutu olduğunu söylemiştim. Rüyasal bir boyut da var. Eğer siz bu kişiyi rüyanızda görüyorsanız bu kişi sizi görüyor. Hatta bazı zamanlar şöyle rivayet var. Herkes bilir. Uykunuz böyle kaçıyorsa, çok böyle şey yapamıyorsanız, ne derler ona, uyumak isteyip uyuyamıyorsanız birinin rüyasında olma ihtimaliniz yüksektir denir ya. Eğer sizin de öyle bir durumunuz varsa belki bu kişinin rüyalarındasınızdır. Ve hak etmediğin şeyler yaşattığım için de üzgünüm diyor. Eğer böyle işte kavgalı, biraz böyle işte çabalamadan, emek vermeden bir ayrılık yaşandıysa burada, bu konudan dolayı da çok üzgün aslında bu kişi. Belki de yani nasıl diyeyim, karşılıksız aşk, hayal kırıklığı. Burada hani negatiflik tutum vardı ya, hani böyle ilişki bazına ne olacağını bilmiyor. Hani belki de size geldiği zaman siz onun kırarsınız, dökersiniz, işte ne bileyim egosunu zedeleyecek bir şey yaparsınız. Bunları hak ettiğini bilse de nasıl diyeyim, kendine yediremiyor bu durumu. O yüzden ben birazcık geride kaldığını görüyorum. Ama sizi seviyor mu? Evet seviyor. Bu konuda içiniz rahat olsun. Benim galiba söyleyebileceğim her şey bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.